Arkadaşlar önümüze pile yapmıştık. Pilemizin ortası bizim yakamızın ortası. Ön ortamız oluyor. Yani burası bizim tam ön ortamız. Yakamızı da hazırladık. Bakın önlerini kapatmadım.
Şey yanlarını.
Özellikle uçlarını kapattırmadım ki rahat çalışasınız diye. Genelde böyle yaptırıyorum. O zaman hiç çok rahat çalışıyorsunuz. Yine ortasını buluyorum.
İyi.
Ortasını aldım. Bakın ortası zaten burada sabunla çizili. Sabun lekesini bırakıyor. Ortası da tam ortası. Hemen ortasını ortasını böyle iğneliyoruz. Dikiş boyumuz bir santim olduğu için arkadaşlar.
Verdim yine, gel gel.
Heh, bu şekilde iğneliyorum. Bakın. Hemen şu yakayı arkadaşlar şöyle gerdirmeyin. Yakayı toparlıyorum. Hatta elimle hafiften toparlıyorum. İğneliyorum, toparlıyorum, iğneliyorum, toparlıyorum, iğneliyorum. Şu görmüş olduğunuz şu omuz dikişimizi de arkaya yatırıyoruz. Dönerekten buraya tam bu çizgiye gelecek şekilde aynen burayı böyle getiriyorsun. Orayı da öyle getiriyorsun. Sonra yakadan dikiyorsunuz. Tamam mı? Yakadan dikiyorsunuz.
Hmm. Yaka üstte kalıyor yani. Tel oluyor yerden.
Sonra bakın böyle olacak.
Ee, bu niye yaka oluyor? Hakim yaka.
Hakim yaka. Şimdi bu şekilde dikiyoruz. Sonra hiçbir yerimizde spor dikişi olmadığı için yakanın uçlarını kapatıp yakamızın arkasında elle baskı yapıyoruz. Başka formüller de var da onu da size sonra